Firavun Kraliçe Tawosret, milattan önce bin yüz doksan bir bin yüz doksan. Firavun Kraliçe Tawosret, Mısır'ın yeni krallık döneminin on dokuzuncu hanedanlığının sekizinci ve son firavunudur. Babası ikinci Seti, annesi ise Suriyeli bir cariyedir. Kocası Siptah'ın ölümünden sonra tahta geçmiştir. Saltanatı boyunca veziri Bay ile birlikte Mısır'ı yönetmiştir. Ancak Bay, Tawosret'e karşı bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu darbe, Tawosret'in kuzeni Setnakhte tarafından bastırılmıştır. Setnakhte, daha sonra Tawosret'i tahttan indirerek yirminci Hanedanlığı kurmuştur. Tawosret'in saltanatı milattan önce bin yüz doksan bir bin yüz doksan yılları arasında sürmüştür. Tawosret, birçok tapınak ve anıt inşa ettirmiştir. Bunlardan en önemlisi Krallar Vadisi'ndeki mezarıdır. Mezarı K V on dört numarasıyla bilinmektedir. Mezarı önce kocası Siptah için yapılmış, sonra Tawosret tarafından genişletilmiştir. Mezarın duvarlarında Tawosret'in tanrılarla olan ilişkisi resmedilmiştir. Mezarı bin dokuz yüz dört yılında Theodore Davis tarafından keşfedilmiştir.